Merhaba arkadaşlar, Sinem Çeyizlik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sizlere kızıma yaptığım çeyizlikleri açacağım arkadaşlar. Diğer videolarımda yine birkaç tane bohça, hurç açmıştım. Bugün de geri kalanları daha açacağım. Çok şeyler var, hurçlar var, bohçalar var. Bunları teker teker sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bunlar benim kendi el emeklerim. Kendim yaptım bu hurçları. Bakın şu mesela böyle çok güzel minik kullanışlı bir hurç. Hemen açıyorum. Bak sizlere gösteriyorum. Ben de unutuyorum arkadaşlar İçine ne koyduğumu hemen açıp sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar patik hurcuymuş bu. Bakın içine patik koymuşum. Şöyle bakın şöyle patikleri var. Çıkarıyorum teker teker. Şöyle arkadaşlar kenara alayım. Bunlar çok güzeller. Bunları ben dışarıya yaptırdım. Ben bilmiyorum. Örgü yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle dışarıda bir ablamız yaptı sağ olsun. Bakın şöyle renk renk çorap. Küçük göründüğüne bakmayın. Ayağı giyince büyük oluyor. Kırmızı. Kırmızı çok severim. Kırmızı da yaptı. Şöyle patiklerimiz. Bakın canlarım. Bunlar tek görünüyor ama bakın bunları iç içe koymuşum. Çiftli. Şöyle. Yani kızım aslında istemiyor. Böyle arkadaşlar. Yapma diyor anne ama ben yine de benden ona hatıra kalsın istiyorum. Hani giymese de kendisine hatıra kalsın. Mesela şöyle ev botları falan giyiyor ama başka giymiyor. Aa, evet bu da var. Şöyle güzel patiklerimiz. Bir de arkadaşlar ben sabun çok severim. Bütün çeyizlerin içine şöyle sabunlar alır koyarım. Sabunum var. Şöyle güzel kokularım var. Koku koyarım. Sizlere şöyle bakın modellerini göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar çift. Yapan ablamız böyle iç içe koyuyor. Verirken bakın şöyle yine bu da bot şeklinde.
Bilmiyorum arkadaşlar, hani belki bunlar size az gelebilir ama belki vardır, inanın unutmuşum yani ben yaptıklarımı. Böyle ben de sizlerle açarak bunları ben de neydi eksiğimiz ben de göreceğim. Eminim vardır, yine ben bir yerlere tıkıştırıyorum. Artık koyacak yerim kalmadı. Çocuklar ranzalarda uyumuyor artık. Ranzalarda uyumadıkları için ranzanın üstünü doldurmuşum. Evet arkadaşlar, bir hurç daha açıyorum. Şöyle bakın yazmalarım. Arkadaşlar bunların hepsini ben yaptım. Bakın şöyle. Kızım kapalı değil ama ben yine de çok seviyorum yazma işlemeyi. Bakın yapıyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle küçük bir model. Bakın yine şöyle pembeli. Böyle kırmızı. Ay ay. Kırmızı beyazlı bir modelim var. Canlarım. Şimdi yalnız olduğum için tek elimle çekiyorum. Arkadaşlar bakın böyle de bir morlu bir modelim var. Zaten en sevdiğim renklerden biri mor, diğeri kırmızı. Yani bütün renkleri seviyorum ama bunları bir ayrı seviyorum. Bakın şöyle çok güzel bir model. Yazma çok yapma dedi kızım. Yani sadece böyle boynuna fular gibi bağlıyor arkadaşlar. Bunlar da böyle iri iriler, böyle boyunda güzel duruyor. Bu da sık iğne arkadaşlar. Şöyle morlu, somon ve pembe. Yine şöyle bir yazma arkadaşlar. Bunların hepsini ben yaptım canlarım. Bakın şöyle bir yazmam var yine. Bakın. Model isteyen olursa arkadaşlar çekimini yapar. Sizlere gösteririm. Şöyle iğne oyaları var. Bunlar eski bir yerden herhalde hediye gelmiş arkadaşlar. Şu bakın böyle bir oya yaptım. Mavili bir yazma. Şöyle bir oyam var. Arkadaşlar bakın. Bu da çok güzel. Çok beğenirim ben bu modeli arkadaşlar. Bakın. Şöyle üstü fıstık oyası. Canlarım. Altı yeşil çimen.
Yine böyle bir oyam var canlarım. Bunu da yine ben yaptım. Pembe ve su yeşili. Şöyle bir Keloğlan oyam var. İğne oyası bilmem ama böyle bunu internetten ben de hani bakarak baka baka yaptım. Yine bunu da canlarım şöyle bakarak yapıyorum. Yoksa tığ oyasına dikişi daha iyi yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu da yine güzel sıralı bir oya. Ah, düşüyor, bakalım şöyle koyalım. Sonra tekrar güzel katlar koyarım. Daha varmış. Evet canlar, bir de şöyle bir yazmam ve böyle bir modelim var. Şöyle bir modelim daha var. Bakın, kendim yapmadıklarımı söylüyorum arkadaşlar. Bunlar hepsi bana ait. Bakın şöyle güzel bir kırışmışlar artık şeylerin içinde, hurçların içinde. Bakın yine böyle bir yazmam var. Arkadaşlar bakın şu da çok güzel bir örnek. Altı örümcek, üstüne de böyle sıralı bir oya. Evet arkadaşlar, bu da yine midye oyası. Bu da çok güzel. Kızım boynuna takıp kullanmayı çok seviyor arkadaşlar. Şöyle bir hurcumu daha açtım. Yazma var mı? Evet var arkadaşlar. Daha var ama hangi hurcun içinde nereye kaldırmışım bilmiyorum. Şimdi bir hurcum daha var. Bunu da açayım arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar benim kendim diktiğim hurçlar canlarım. Bakın bakın ne yapmışım, ne koymuşum. Şuraya bir erkek <laughs> iç çamaşırı. İçinde ne var? Bir, iki tane, üç tane çorap. Bir tane ayrıca bir atlet. Bunlar arkadaşlar bohçalar için kullanıldığı için böyle gördükçe alıyorum dışarıdan. Seher Yıldızı, o da güzel bir marka. Arkadaşlar bakın yine şöyle bir tek kişilik kanepe çarşafı yaptım. Şey için böyle arkadaşlar, yatılı misafirler için bu alt çarşafı, bir tane yastığı, bakın canlarım şöyle ince güpürler geçirdim, dikişleri bana ait. Bakın bu da yazlık pikesi, tek kişilik.
Arkadaşlar onun da yine kenarına aynı güpürden geçirdim. Takım olduğu belli olsun diye. Bunlar çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Kız çeyizine yapmak isteyenler böyle tek kişilik yapabilirler. Bakın arkadaşlar ne yaptım. Bir tane bebek pikemiz var. Allah'ım. Şöyle bu üstü boyama arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Küçük bebek pikesi. Hani daha evli değil ama ben de hani anneler işte sağlığımız yerindeyken yapalım diyorlar. Bakın pikenin yüz örtüsü canlarım. Yine bu da boyama ve şifon üstüne beşik yüz örtüsü. Yine boyama bir şey takımı. Salon takımı arkadaşlar. Sabun. <laughs> Güzel koksun diye yine aralarına sabun koydum. Arkadaşlar bakın yine bu da bizim cici yastığımız. Nasıl kırışmışlar hurçların içinde. Arkadaşlar. Bakın bunlar da benim kendi düğünümden kalan yüz örtüsü ve mendiller. Ben bunları sakladım. Kendi kızım isterse vereceğim. Hatıra kalsın benden ona. Bir de pijama takımı var. Şöyle. Şöyle bunu da kenara çekiyorum. Bir tane arkadaşlar bakalım. Şimdi ne çıkacak hurcumuzun içinde, şöyle açamadım. Bakın canlarım ne çıktı. Bunlar İstanbul'dan aldım. Eminönü'nden aldığım havlular. Bir tane krem, bir tane pudra, bir krem daha. Şöyle tesbih. Ya neler almışım. Bakın arkadaşlar burada da bir patik daha çıktı. Bunu da buraya koymuşum. Patiklerin içinde değil. Bulduğumu koymuşum. Bir tesbih daha. Karma karışık arkadaşlar. Ne zaman ki hani ciddi bir şeyler olduğu zaman hepsini yan yana getiririm diye düşündüm. Bunlar lifler, el örgüsü. Bakın arkadaşlar şöyle hani damat bohçasına lacivert koyulabilecek lifler. Bakın canlarım şu da böyle sabunluk içine, sabununuzu içine koyabilirsiniz böyle. Gördünüz mü? Çok güzeller. Şöyle sabun yeri var. Liflerimiz.
Bakın öyle çok abartacak kadar çok fazla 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 şeyler yapmadım. Gerekli olan şeylerden böyle azar azar yaptım arkadaşlar. Şöyle el örgüsü liflerimiz. Ben yapmadım arkadaşlar. Ben lif yapmayı da bilmiyorum. Biliyorum ama güzel yapamıyorum tabii ki. Yine bir sabunumuz çıktı. Arkadaşlar mis gibi kokuyu bir de hurçları açtığımız zaman bakın bir lifimiz daha. Bir lifimiz daha. Bunlar Elazığ işi arkadaşlar. Bizim oralarda çok meşhurdur. Elazığ, Malatya iki şişle yapılan lifler. İki tane ondan var. Bakın şöyle bir lifimiz. Bu da yine şey arkadaşlar, tek şişle yapılan bir lif. Bunlar tığla yapılan şiş şeyler, liflerimiz. Bakın şöyle güllü, devrilmeyin. Bakın bir tane de yine şöyle ayıcık modelli bir lifimiz. Bir tane sepet modelli. Bir tane <laughs> sen ve ben var. Arkadaşlar bu da benim çeyizimden kalan bir lif. Rahmetli annem bunu yaptırmıştı, hatırlıyorum. Şimdi bir hurcum daha var. Hemen bunu da açıyorum. Affınıza sığınarak şöyle. Aa, açamıyorum, kusura bakmayın. Bakalım bunda ne çıkacak. Koyuyorum. Her şeyi kaldırıyorum. Unutuyorum. İyi ki sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar bakın, ben bir tane bebek battaniyesi yaptım. Bunu hiç dikiş bilmediğim bir yıl yaptım. Çok meraklıydım dikiş dikmeye. Ama gidemedim dikiş kursuna o zamanlar. Çalışıyordum. Bir kafem vardı. Kafe açmıştım. Arkadaşlar bir polar aldım. Bu kenarlarını elle diktim canlarım ya. Hani insan isterse her şeyi yapıyor. Elle diktiğim bir battaniye, bebek battaniyesi. Bu üzerindekiler de keçe arkadaşlar. Şöyle keçelerle süsledim. Bir bebek battaniyesi polar, sıcak inşallah. Allah'ım o günleri gösterirse inşallah kullanır. Bakıyorum bu ne? Allah'ım bir sürpriz var burada. Ha. Bakın bakın ne koymuşum. Bir tane polar pijama takımı almışım. Arkadaşlar ne bulmuşsam biliyor musunuz? Ne bulmuşsam hepsini şöyle kızın çeyizine koymuşum. Canlarım benim oğlum da var. Kızın ihtiyaçlarını Tamamladıktan sonra inşallah bu aynı yapılan her şeyi inşallah ben gelin kızıma da yapacağım. Daha şalları da var. Bak burada da arkadaşlar bir şal çıktı yine. Bakın. Dediğim gibi ben örgü bilmiyorum ama dışarıdan yapılan bir örgü çok güzel, yumuşacık. Şöyle bir <laughs> nevresim takımı dikmişim böyle yedekte. Çok eski bir model arkadaşlar. Bunu gör ne zaman yaptım. Bakın şöyle bir güzel böyle yünlü bir şal almışım. Bir tane bakın yeleği var. Hemen açayım. Gri çok seviyor benim kızım. Normalde ben sevmem ama gri. Yani gelinlere pembe falan isterim. Ama o gri istedi. Bakın gri yaptırdık. Dışarı yaptırdık bunu da. Şimdi şöyle bunu da bir çekeyim. Hem yapmak isteyenler, çocuklarına yaptırmak isteyenler yaptırabilir. Karma karışık. Hepsini bir yere koymuşum arkadaşlar. Elime geçeni bir yere koymuşum. Şöyle bir bakın yine boynuna taksın diye bir fular almıştım. Bunu da yine Eminönü'nden çok beğenerek aldım. Şöyle yine bir üçgen fular. Yine bir sabunumuz. Arkadaşlar bakın bunu da bu polar arkadaşlar bana hediye geldi. Ha, bana derken burada adetlerimizde var yani kız üniversiteyi kazandığı zaman hediye götürürler. Çok sevdiğim bir ablam polar getirdi. Parça polardı arkadaşlar. Ben de zaten hani dikiş bildiğim için bakın arkadaşlar kızıma bir TV battaniyesi yaptım. İki katlı. Tabi bunun kenarları normal makine dikişi. Canlarım bakın şöyle göstereyim. Rengi çok güzel. Şöyle iki kedicik yaptım. Kedicikler yıldızları izliyorlar. Televizyon izlerken üzerine örtsün diye. Bakın canlarım hani fikir olsun size. Makinede yaptım bunları. Bir de şurasında güzel bir aydede var. Şöyle tamamen çekeyim. Sıcak sıcak. Böyle küçük tek kişilik bir TV battaniyesi. Şöyle dağıttım buraları ama arkadaşlar kanalıma geldiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde kalın. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalınız.